Doğanın büyüleyici dünyasına hoş geldiniz. Bugün sizlere 4 farklı hayvanın inanılmaz özellikleri hakkında kısa ama etkileyici bilgiler sunacağım. Önce papağanlarla başlıyoruz. Papağanlar dünyanın en zeki kuşları arasındadır. İnsan kelimelerini öğrenebilir ve bağlama göre kullanabilirler. Bazı türleri 50 ila 80 yıl yaşayabilir. Yani bir papağan sizinle bir ömür geçirebilir. Renkli tüyleri sadece güzellik değil, aynı zamanda kendi aralarında iletişim işaretidir. Özellikle Afrika gri papağanı, 1000'in üzerinde kelime öğrenebilme yeteneğiyle hayvanlar aleminin adeta hafıza ustasıdır. Şimdi ise sıra gizemli gecelerin ustası olan baykuşlarda. Baykuşlar başlarını 270 derece çevirebilirler. Boyunlarında 14 ekstra omur bulunur. Gece görüşleri insanlardan 100 kat daha iyidir. Kanat yapıları sayesinde sessiz uçabilirler. Avları onları duyamaz. Ayrıca işitme yetenekleri o kadar hassastır ki, karanlıkta en ufak hareketi bile fark edebilirler. Gelelim enerjik ve sevimli keçilere. Göz bebekleri dikdörtgen şekildedir ve bu onlara 340 derecelik geniş bir görüş alanı sağlar. Keçiler olağanüstü tırmanıcıdır. Neredeyse dik kayalıklara rahatlıkla çıkabilirler. Çok meraklıdırlar, bu yüzden özellikle yavru keçiler sürekli zıplar ve oynar. Ayrıca insanlarla duygusal bağ kurabilir, sahibinin sesini tanıyabilirler. Ve son olarak Savannah'ın gururlu kralı aslan. Aslanlar büyük kediler içinde aile halinde yaşayan tek türdür. Sürülerine pride denir. Erkek aslanın kükremesi 8 kilometre uzaktan duyulabilir. Bu bir iletişim biçimidir. Avlanmanın çoğunu dişi aslanlar yaparken erkekler bölgeyi korur. Gözlerinin altındaki siyah çizgiler ise güneş ışığını filtreleyerek görüşlerini güçlendirir. Doğa gerçekten de büyüleyici bir sahnedir. Her hayvan benzersiz bir hikaye taşır. Animals World 4K'ye abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.